Özel ve devlet kurumlarına yönelik saldırı ve güvenlik. Siber savaşla ilgili yazılmış kitapların neredeyse tümünde Saudi Aramco firmasına yapılmış olan saldırı yer almaktadır. Saudi Aramco, açık ara dünyadaki en değerli şirketlerden biridir. Değerine ilişkin tahminler 2 trilyon dolardan başlıyor. Apple'ın piyasa değerinin 3 katı ve ExxonMobil'dan şu an itibariyle 7 kat daha fazla. Saldırı 15 Ağustos 2012 tarihinde gerçekleştirilmiştir. Saldırının İran tarafından gerçekleştirildiği iddia edilmesine rağmen bu iddia kanıtlanamamıştır. Kimliği belirlenemeyen siber korsanların geliştirdikleri bu virüs programı, içinde kullanılan Shamoon ve Distract kelimeleri dolayısıyla Shamoon adıyla anılmaktadır. Korsanlar, Aramco şirketinde çalışan bir işbirlikçinin USB sürücüsü vasıtasıyla virüsü şirketin bilgisayar ağına yüklediler. Grip salgını gibi virüs hızla bilgisayardan bilgisayara yayıldı ve bir bilgisayarla başlayan saldırı bir anda Saudi Aramco'nun faaliyette bulunduğu tüm ülkelerdeki en geniş kurumsal ağına kadar yayıldı. Saldırı Amerika, Rusya ve İsrail'den 3 siber güvenlik şirketi tarafından saldırının hemen ertesi günü fark edilmiş ve gerekli tedbirler uygulamaya konulmuştur. Bu saldırı sonucunda Aramco'nun kurumsal bilgisayarlarının yaklaşık 4'te 3'ü yani 30 bin bilgisayar kullanılmaz hale geldi. Şirketin normal üretimine geçmesi için 2 haftalık bir çaba gerekti. Saldırının esas amacı bilgisayarları bozmanın çok ötesine uzanmaktaydı. Saldırılar Suudilerin petrol üretimini kesintiye uğratmayı hedeflemiş ve hedefine çok yaklaşmıştı. Saudi Aramco, Suudi Arabistan hükümetinin gelirlerinin yaklaşık %90'ını sağlamaktadır. Siber saldırı, petrol üretimini durdurmak için yeterli hasarı meydana getirmeyi başarmış olsaydı, Suudi ekonomisine ciddi zarar verebilirdi. Mart 2018 tarihinde ise siber korsanlar yine bir Suudi petrokimya tesisinin güvenlik kontrollerini bozarak bir patlama yaratma girişiminde bulundular. New York Times'ın yazdığına göre saldırganların kodunda bir hata olmasaydı planları başarıya ulaşacaktı. Siber savaşlar tarihine geçen bir başka örnekse Amerika'da perakende sektöründe faaliyet gösteren Target firmasına 2013 yılında yapılan saldırıdır. Saldırının Ukrayna ya da Rusya kaynaklı olduğu tahmin edilmektedir. Target'ın ödeme sistemlerine erişen korsanlar, alışveriş esnasında 40 milyondan fazla müşterinin kredi ve banka kartı numaralarını çalmayı başardı. Ayrıca yaklaşık 70 milyon müşterinin kişisel bilgileri, isim, telefon numaraları, e-posta adresleri ve ev adresleri de korsanlar tarafından çalındı.
Korsanlar hiçbir zaman yakalanamadı ve Target çalınan verilerden dolayı ciddi zararlar gördü. Şirketin karı 2013 yılının 4. çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre %46 düştü. Şirket, mahkeme masrafları, müşterilerin kredi izleme masrafları ve bankaların kredi kartlarını yenileme masrafları gibi kalemlerden neredeyse 420 milyon dolara yakın bir para ödedi. Piyasa değerinde milyarlarca dolar kaybetti ve CEO'su Greg Steinhafel 30 yıldır çalışmakta olduğu şirketi terk etmek zorunda kaldı. Şirketlere yönelik saldırılar her zaman fiziki zarar vermek üzerine tasarlanmıyor. Günümüzde şirketlerin bilgilerinin ve fikri haklarının çalınmasına yönelik saldırılar çok daha sık kullanılıyor. Çin'in Amerika'dan çaldığı iddia edilen fikri mülkiyet haklarının yıllık değerinin 300 milyar doları geçtiği tahmin edilmekte. Bu rakam Amerika'nın tüm Asya kıtasına yaptığı bir yıllık mal ihracatıyla aynı. Tabii bu sanal hırsızlığın hedef aldığı tek ülke Amerika Birleşik Devletleri değil. Bir zamanlar 94 bin kişi istihdam eden Kanadalı telekomünikasyon şirketi Nortel Networks, 10 yıl süren siber casusluk nedeniyle iflas etmiştir. 2000 yılında başlayıp Nortel Networks'ün iflas başvurusunda bulunduğu 2009 yılına kadar süren 10 yıl boyunca şirket defalarca Çinli siber ajanların saldırısına uğradı ve fikri mülkiyetlerinin çoğunu benzer ürünleri satan Çinli şirketlere kaptırdı. Soğuk Savaş'tan Kod Savaşı'na. From Cold War to Code War. Eskiden askeriyenin 3 faaliyet alanı vardı: kara, deniz ve hava. Çağımızda ise bu klasik üçlüye uzay ve siber alanda eklenmiş bulunuyor. Savunma ve saldırı stratejileri bu 5 alana göre yapılandırılıyor. Siber alanda en tecrübeli ve güçlü ülkeler Amerika, Çin, Rusya, İsrail, İran ve İngiltere'dir. Bir zamanlar dünyanın sonunu getirecek en güçlü tehdit olarak bakılan nükleer silahlar yerlerini siber güçlere bırakmış durumda. Siber silahların nükleer silahlardan daha tehlikeli ve aynı zamanda caydırıcı olduğu ileri sürülmektedir. Devletler arası siber saldırı örneklerine ülkemizin de dahil olduğu olaylardan başlayalım. İsrail, Türkiye, Suriye, Kuzey Kore, Rusya bulmacası. 6 Eylül 2007 tarihinde Türkiye'deki Amerikan üslerinden havalanan İsrail jetleri, Suriye sınırının 75 kilometre içerisinde bulunan inşaat halindeki bir binayı vurdular. Bu binanın Kuzey Korelilerce inşa edilen bir kitle imha silah üretim tesisi olduğu iddia edildi. Çok sıkı işbirliği içerisinde olan Suriye ve Rus istihbarat örgütleri bu saldırıda fena halde uyutulmuşlardı. Her ne kadar İsrail'den bir saldırı bekliyor olsalar da radar ekranlarına baktıkları zaman hava sahalarında hiçbir sorun görmüyorlardı.
Suriye üzerindeki gökyüzü güvenli ve çoğunlukla boş gözüküyordu. Olay şuydu: İsrail o gece Suriye'nin pahalı hava savunma sistemini ele geçirmişti. Suriye'nin radar ekranlarında gözüken görüntüleri İsrail Hava Kuvvetleri oraya yerleştirmişti. Suriye'nin elindeki yerden havaya savunma füzeleri ateşlenemiyordu, zira görebildikleri hiçbir hedef yoktu. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattından her gün 1 milyon varil petrol Hazar Denizi'nden çıkartılarak Adana-Ceyhan'a gelmekte, buradan da dünyaya dağıtılmaktadır. Söz konusu hatta 5 Ağustos 2008 tarihinde Erzincan'ın Refahiye ilçesi Yurtbaşı Köyü mevkiinde bir siber saldırı düzenlendi. Her ne kadar dönemin Türk yetkilileri sabotaj olmadığını iddia etseler de Amerika kaynakları olayın bir siber saldırı olduğunu ve muhtemelen Rusya tarafından gerçekleştirildiğini ileri sürdüler. Patlatılan boru hattının tamiri 3 hafta sürdü. 30 bin varilden fazla petrol çevreye saçılmıştı. Türkiye günde 500 bin dolar, BP ve ortakları günde 5 milyon dolardan fazla zarara uğradı. Azerbaycan'ın kaybı ise 1 milyar doları aşmıştı. Rusya-Estonya. Siber saldırı literatürüne girmiş olan bir başka örnekse 2007 yılında Estonya'ya yapılan saldırıdır. Olay, Sovyetler Birliği döneminde yaptırılmış bir Rus Kızıl Ordu subayının heykelinin yerinin değiştirilmesiyle başladı. Bu olay hem Estonya'da yaşayan Ruslar arasında hem de Rusya'da infial yaşanmasına neden oldu. Bronz Gecesi olarak da bilinen 27 Nisan 2007 tarihinde Ruslar ve Estonyalılar arasında ciddi olaylar yaşandı. Hükümet de heykeli askeri bir mezarlığa nakletti. Bronz Gecesi'nden sonra Estonya'da en fazla kullanılan internet siteleri aniden birer birer çökmeye başladı. Sunucular gelen çağrı pinglerinden dolayı tamamen dolup taştılar. Estonya'da online bankacılık sistemi, gazetelerin web sayfaları ve devletin elektronik hizmetleri kullanılamaz hale geldi. Estonya'ya yapılan saldırı, tanımını yukarıdaki bölümlerde yaptığım bir dağınık servis engelleme saldırısı, DDoS'tu. Söz konusu saldırı o güne kadar görülenlerin en büyüğüydü. Daha önce uyumakta olan on binlerce kullanıcılı yüksek sayıda botnet bir anda faaliyete geçmişti. Başlangıçta Estonyalılar bunun birkaç kızgın Rus milliyetçisinin yarattığı ufak bir rahatsızlık olduğunu zannetti. Ama daha sonra botnetler çoğu insanın tanımadığı web sayfalarını hedef almaya başladı. Kamuya açık web sayfalarının yanı sıra telefon ağını çalıştıran sunucuların adresleri, kredi kartı doğrulama sistemi, internet rehberi gibi önemli siteler saldırıya uğrayıp botnetlerin yoğun ping talebine dayanamayarak birer birer çöktüler. Ardı arkası kesilmeyen saldırılar Estonya'daki tüm sunucuları etkiledi. Ülkenin en büyük bankası Hansa Bank tamamen etkisiz kaldı, iletişim ve ticaret durma noktasına geldi.
Tüm benzerlerinde olduğu gibi bu saldırının failleri de bulunamadı. Rusya olayın bazı fanatik milliyetçi gruplarca yapılmış olma ihtimalinden bahsetti ve olay kapandı. Rusya-Gürcistan. Bir başka siber savaşsa Gürcistan'la Rusya arasında 2008 yılında gerçekleşti. Gürcistan egemenliğinde yaşayan Osetya ve Abhazya halkları Rusya'nın da desteğiyle bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bu süreç içerisinde Rus siber savaşçılar da Gürcü medyası ve devlet web sitelerine DDoS saldırıları gerçekleştirerek dünya ile bağlarının kopmasına neden oldular. Gürcistan internete Türkiye ve Rusya üzerinden bağlanmaktaydı. Rusya ve Türkiye'de bulunan yönlendiriciler gelen saldırılarla o kadar doluydu ki trafik hiç dışarı çıkamıyordu. Siber savaşçılar daha sonra Gürcistan'a trafiği destekleyen tüm yönlendiricileri de ele geçirdi. Gürcüler dışarıdan hiç bilgi alamıyor, e-posta bile gönderemiyorlardı. Gürcistan siber uzay alanını savunmaya çalıştı ve Rusya'dan gelen tüm trafiği bloke etti. Bunun üzerine Ruslar tüm kötü yazılım paketlerini Çin üzerinden göndererek bu savunmayı etkisiz hale getirdi. Moskova'daki ana bilgisayar, Kanada, Türkiye ve Estonya'daki botnetleri kontrol ederek saldırıları yürütüyordu. Gönüllü aşırı milliyetçiler bu saldırılara katılmak istediklerinde anti-Gürcistan web sitelerine girip DDoS yazılımlarını indirebiliyor, yükledikleri yazılımın saldırıyı başlat düğmesini tıklayıp botnet'e katılabiliyorlardı. Saldırıların artması üzerine Gürcü bankaları sistemlerini kapattı. Rus korsanlar bu sefer Gürcistan üzerinden tüm dünyadaki bankalara saldırı düzenledi. Bunun üzerine tüm dünya bankaları Gürcistan'la bağlantılarını koparttı. Avrupa'daki takas sistemlerine erişemeyen Gürcü bankaları felç oldu. Kredi kartları ve cep telefonları da kısa sürede kullanılamaz hale geldi. Estonya olayında olduğu gibi Kremlin, virüs program saldırılarının kendi kontrolü dışında popülist bir tepki olduğunu iddia etti. Ancak batılı bilim adamları saldırıların başlatıldığı web sitelerinin Rus istihbarat servislerine ait olduğunu tespit ettiler. Rusya-Almanya. Botnet ağları vasıtasıyla DDoS saldırılarına bir başka örnekse 7 Ocak 2015 tarihinde Rus siber korsan grubu Cyber Berkut tarafından Alman parlamentosu Bundestag ve Şansölye Angela Merkel'in web sayfalarına yapılan siber saldırılardır. Sabah saat 10'da başlayıp akşam saatlerine kadar süren bu saldırı, parlamento ve Merkel'in web sayfalarına erişimin engellenmesine sebep olmuştur. Devamında ise siber saldırılar sadece bununla sınırlı kalmamış ve Parlacom ağı üzerinde bulunan ve sayısı yaklaşık 20 bini bulan politikacılara, destek personellerine ve memurlara ait bilgisayarları da hedef almıştır. Bu saldırı sonucunda söz konusu kullanıcıların bilgisayarlarına erişim engellenmiş ve bu bilgisayarlardan korsanlara veri akışı sağlanmıştır.
Kötü amaçlı yazılımlar aracılığıyla gerçekleştirildiği belirtilen saldırıların 2015'in Haziran ayında yapılan raporlamasında virüs bulaşan bilgisayarlardan veri akışının devam ettiği bilgisi verilmiştir. Yapılan araştırmalar sonucunda bu saldırının da Rus İstihbarat Teşkilatı tarafından yapıldığı ileri sürülmüştür. Doğal olarak bu iddialar Rus devleti tarafından kesin bir dille reddedilmiştir. Kuzey Kore, Amerika. 2009 yılına kadar siber savaş arenasında yer almasına kesin gözüyle bakılan devletlerin arasında Kuzey Kore yoktu. Nükleer gücüyle yeterince tehdit oluşturamadığını düşünen Kuzey Kore yönetimi Amerika'ya karşı siber savaş başlatmayı denedi. Kuzey Koreli siber savaşçılar 4 Temmuz tatilinden hemen önce 40 bin bilgisayara şifreli bir botnet mesajı gönderdi. Bu mesaj, botnet bilgisayarlarının bir dizi Amerika ve Güney Kore devlet web sitesine ve uluslararası şirkete ping saldırısı yapmasına yol açtı. Enfekte olan bilgisayarlar açılır açılmaz saldırıya katılıyorlardı. Botnet zombileri yine bir DDoS saldırısı başlatmıştı. Hafta sonu bitmeden Amerika hükümeti dhs.gov ve state.gov sitelerinin çöktüğünü fark etti. Amerikan devlet siteleri saniyede 1 milyon talep alarak boğuldular. Hazine, Gizli Servis, Fed ve Ulaştırma Bakanlığı siteleri de kısa sürede çöktü. Daha sonra Nasdaq borsası, New York Ticari Merkezleri ve hisse senedi borsasıyla Washington Post gazetesi de yıkıldı. Beyaz Saray'a yapılan DDoS denemesi ise başarısız oldu. Amerika'daki ISS'ler, internet servis sağlayıcılar savunma önlemleri alıp saldırıları durdurmayı başarmıştı. 10 Temmuz günü 74 ülkeden 166 bin bilgisayarla Kore bankalarının ve devlet kuruluşlarının sitelerine karşı saldırı başlatıldı. Sonuç olarak saldırı püskürtüldü ve hasar giderildi ancak tüm saldırılarda olduğu gibi failler ortaya çıkartılamadı. Siber saldırıların finansal etkisi de büyüyor. 2017'de gerçekleşen WannaCry saldırısı 4 milyar dolar, NotPetya saldırısı ise 850 milyon dolar zarar verdi. Amerika ve İngiltere'nin Kuzey Kore'yi sorumlu tuttuğu WannaCry saldırısında Ulusal Güvenlik Ajansı'ndan çalınan araçlar kullanıldı. Microsoft güvenlik yaması yüklenmemiş Windows kullanan bilgisayarlarda bir açıktan yararlanarak veriler şifrelendi. Bu şekilde 150 ülkede hastane, okul, iş yeri ve evlerdeki yüz binlerce bilgisayara zarar verildi ve sonucunda fidye istendi. Rusya-Ukrayna. Rusya'nın Ukrayna'yı istikrarsızlaştırma kampanyasının bir parçası olarak gerçekleştirdiğine inanılan NotPetya saldırısı ise bir Ukrayna muhasebe şirketinin yazılım güncellemesi üzerinden yürütüldü. Önce Ukrayna hükümeti ve bilgisayar sistemlerine yönelik bir saldırı olarak başlayıp ardından dünyanın diğer yerlerine yayıldı. Bu süreçte Danimarkalı nakliye şirketi Maersk, ilaç şirketi Merck, çikolata üreticisi Cadbury ve reklamcılık devi WPP başta olmak üzere birçok şirkete zarar verildi.
Başlı başına Çin. Çin'in siber dünyadaki gücü ve başarılarına değinmeden bu konuyu bitirmek olmaz. Çin, Amerika'nın 1991 yılında Kuveyt'e yardım amacıyla girdiği Körfez Savaşı'nda bilgisayarları ve teknolojiyi kullanarak elde ettiği başarıyı görünce tüm askeri ve sanayi stratejilerini yeniden gözden geçirdi. Yoğun insan nüfusu ve ucuz iş gücüne dayalı ekonomik büyüme stratejileri yerini dijital teknolojilerden yararlanarak büyümeye bıraktı. Sayısal olarak büyük ordularını küçültüp siber ordular kurma yoluna gittiler. Çin yıllarca Amerika'nın ve diğer gelişmiş ülkelerin ticari ve fikri haklarını ele geçirerek ucuz taklit ürünlerle dünya arenasında yer aldı. Microsoft'un ticari sırlarını ele geçiren Çinliler, Bill Gates'e karşı şantaj yaparak Microsoft'un gizli işletim sistemi şifresini elde edip tüm dünyada Microsoft'un yazılımlarını indirimli fiyatlara satmaya başladılar. Yönlendirici anlamına gelen router, telekom ve internet iletişiminde trafiği yönlendiren önemli altyapı elemanlarındandır. Çinliler aynı şantaj yöntemiyle Cisco'dan router üretme lisansı aldılar. Tüm dünyaya ucuz router satmaya başladılar. Önce özel internet servis sağlayıcılarının satın aldığı bu ucuz yönlendiriciler bir süre sonra Amerikan askeri kuruluşları tarafından da satın alınmaya başlandı. FBI'ın yaptığı bir soruşturma sonrasında bu cihazların siber savaş sırasında Amerikan askeri ağlarını çökertmek için kullanılabileceği ortaya çıktı. Zira Çinliler bu yönlendiricilerin içine savaş zamanında arka kapıları açacak ve gerekli sabotaj ve saldırıları yapacak yazılımları yüklemişlerdi. Bilahare Çin sahte Cisco üretimini durdurarak Huawei isimli kendi markasını yarattı ve yönlendirici pazarına bu ürünleri soktu. Türkiye'de bile Turkcell, Avea ve Vodafone büyük ölçüde ekonomik Huawei ürünleri kullanıyor. Huawei, Ümraniye'de tüm Orta Doğu ve Afrika pazarlarından sorumlu bir araştırma geliştirme merkezi kurdu. Microsoft ve Cisco ürünlerinin zayıf taraflarını ve yumuşak karınlarını bilen Çin, kozmik gizli askeri bilişim sistemlerinde son derece sağlam ve kırılması imkansız olan Kylin isimli kendi işletim sistemlerini yarattı. Çin, dışarıdan gelebilecek saldırıları önlemek için Green Dam ve Great Firewall of China olarak bilinen iki güvenlik sistemi de kurdu. Bu iki sistemin en önemli özelliği herhangi bir siber savaş tehdidi algılandığı zaman Çin'in siber uzayını bloke ederek dünyanın geri kalanından tecrit edebilmesi. Savunmaya bu kadar önem veren Çin, aynı zamanda çok güçlü saldırı siber savaş silahlarını da üretiyor.
Castro hükümetinden izin alan Çin, Küba'da ağ casusluğu yürüttüğü iki istasyon kurdu. Birinden Amerika'nın internet trafiği gözetlenirken, diğerinden Amerikan Savunma Bakanlığı'nın iletişim unsurları dinlendi. Bu arada Titan Yağmuru kod adlı bir bilişim casusluğu felaketi yaşayan Pentagon'dan 10 ila 20 terabit arası veri çalındı. Çinli hackerlar ayrıca savunma sanayi şirketi Lockheed Martin ve Dünya Bankası'nın ağ sistemlerine de girdi. Güney Kore ve Hong Kong'daki sunucular vasıtasıyla Pentagon'un zafiyetlerinden yararlanılarak bol miktarda veri hırsızlığı yürütüldü. Bu ara sunuculardan Çin'in Guangdong şehrindeki bir ana sunucuya gönderilen bilgilerin doğrudan Çin hükümeti tarafından aldırıldığı tespit edildi. Savunma Bakanı Robert Gates'in kişisel bilgisayarı bile hack edildi. Çinli korsanlar Pekin ziyareti sırasında Amerikan Ticaret Bakanlığı Müsteşarı Carlos Gutierrez'in dizüstü bilgisayarından da bilgi çaldılar. 2009 yılında Kanadalı uzmanlar, Çin'in dünyadaki çeşitli elçiliklerdeki bilgisayarlara yerleştirdiği GhostNet isimli bir sofistike yazılım keşfettiler. Bu yazılım, kullanıcının haberi olmadan bilgisayarın kamerasını ve mikrofonunu açıp Çin'deki sunucuya görüntü ve sesleri fark ettirmeden iletiyordu. Google'da Çinli korsanların faaliyetlerinden nasibini aldı. Google üst düzey yöneticilerine sahte e-postalar gönderildi. Sonra da Internet Explorer yazılımının içindeki bir hatadan faydalanan korsanlar virüsü hedefledikleri bilgisayarlara yüklediler. Sonuç olarak Çin Amerika'ya gözdağı verdi. Tayvan ve Çin arasında bir çatışma çıktığı ve bu çatışmaya Amerika müdahale ettiği takdirde Amerika'nın güç şebekesini çökertebilecek kapasitede olduğunu kanıtladı. Siber savaşlar için güvenlik önlemleri. Siber savaşları olası kılan ya da önleyen 3 önemli güvenlik faktörü vardır. İnternetin tasarımında yapılan mevcut hatalar, donanım ve yazılımdaki hatalar, nesnelerin internetinin sağladığı kritik sistemlerin online erişim olasılıkları. Bu üç faktör üzerinde yaratılacak güvenlik zafiyeti, düşman saldırılarının onarılması güç ve pahalı zararlar vermesine neden olabilir. Güvenlik konusunu birkaç örnekle açıklamaya çalışalım. İnternet hizmetlerini sunan firmalar, internet ağının taşıyıcı firmalarıdır. Yani internet ağının ana omurgası olan fiber optik hatların sahipleridirler. Genel olarak bu ana omurgalar, girdikleri ülkelerde ve şehirlerde alt yüklenici firmalar vasıtasıyla hizmetlerini sunmaktadırlar. Yani İstanbul'dan New York'a yolladığınız bir e-mail 8000 küsur kilometrelik yol boyunca ülke içinde ve dışında onlarca dijital sınır kapısından geçmek zorundadır. Her bir sınır kapısında sizi bekleyen korsanlar olma ihtimali yüksektir. Korsanlar daha bu hatlar çekilirken kendilerini içeri alacak olan arka kapıları belirleyip onları gizlice açabilecek Truva atı da denebilecek yazılımları yerleştirmektedirler.
İnternet omurgalarının özel sektör tarafından işletildiği Amerika başta olmak üzere tüm batılı ülkelerin siber güvenlik konusunda zafiyetleri oldukça büyüktür. Siber saldırı konusunda devlet kurumlarının yetiştirdiği ve geliştirdiği siber silahlar ve savaşçılar konusunda Amerika dünyanın en iyi ülkelerinden biridir. Ancak siber güvenlik konusunda aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Zira siber güvenlik açığı yaratan tüm kapılar özel sektörün işletmesindedir. Özel sektörse doğası gereği daha fazla kar elde edebilmek için güvenlik harcamalarından kaçınmaktadır. Ödedikleri vergileri öne sürerek güvenlik sorumluluğunu devletlerin üzerine atmaktadırlar. Bu bölümün başında bir laptopun parçalarının en az 10 değişik ülkede üretilerek bir araya getirildiğini yazmıştım. Peki bir laptopa yüklenen yazılımların ve donanımların 400 kadar değişik firma tarafından üretildiğini biliyor muydunuz? Bu da bize sadece bir laptopa 400 değişik noktadan kötü amaçlı yazılım yükleme ya da arka kapı açma olasılığı olduğunu göstermektedir. Ancak bu durum söz konusu laptopu üretenlerin çok fazla umrunda değildir. Zira onların öncelikli amacı maksimum kazanç elde etmektir. Güvenlik için yapılacak harcamalar kazanç oranlarını düşüreceğinden tüketicilerine antivirüs programları satın alıp kullanmalarını önermekle yetinmektedirler. Nesnelerin internetinin kullanıldığı sistemlerse başlı başına bir güvenlik zafiyet merkezidir. Akıllı fabrikalardaki makinelerin birbiriyle konuştuğu ağlar siber saldırılar için kolay ele geçirilebilecek noktalardır. Nesnelerin internetinin kullanımı sadece üretim yerleriyle sınırlı değildir. Günlük hayatımızda kullandığımız tüm dijital cihazlar bu ağın içindedir. Kolumuzdaki saatten evimizdeki akıllı aletlere, kullandığımız arabalardan bindiğimiz uçaklara kadar tüm dijital cihazlar ve sistemler siber düşman için birer arka kapı olabilirler. Siber güvenlik konusunda en güçlü ülkeler Çin, Kuzey Kore ve İran gibi totaliter ülkelerdir. Bu ülkelerde internet omurgası ve internet servis sağlayıcıları devlet kontrolündedir. Devletin sıkı kontrolü bir yandan ulusal güvenliği en üst düzeye çıkarırken, diğer yandan da bireylerin iletişim özgürlüğü ve kişisel verilerin korunması hakkında soru işaretleri doğurmaktadır. Nükleer savaşın doğuracağı sonuçlar önceden görülebildiğinden, ülkeler bir araya gelip silahların sınırlandırılması ve imhası konusunda işbirliği anlaşmaları yapabilmişlerdir. Siber savaş konusunda ise henüz pek çok bilinmeyen nokta mevcuttur. Hiçbir ülke elindeki siber gücü tam olarak ortaya koymadığından savaşın doğurabileceği sonuçlar hakkında öngörüde bulunmak mümkün olmuyor. Ayrıca siber silahlara sahip olanlar sadece devletler değildir. Siber korsanlar da en az devletler kadar tehlikelidir. Devletlerin yaptığı, yapacağı saldırılar bir şekilde uluslararası hukuk çerçevesinde önlenebilir. Ancak siber korsanların saldırılarında muhatap bulmak bile zordur.
Bugünün sadece maksimum kazanç peşinde koşan şirketlerinin bir kısmının daha çok paraya daha kolay yoldan ulaşmak için birer korsan şirket haline gelmeyeceklerini kim garanti edebilir? Dolayısıyla ülkelerin hem kendi iç kullanımlarında hem de uluslararası kullanımlarda çok sıkı internet güvenlik önlemleri almaları şarttır. Bu önlemleri tek başına almaya çalışmaları yeterli olmayabilir. Interpol'ün çalışma prensiplerine benzer bir uluslararası siber güvenlik teşkilatı kurmak gerekmektedir. Bu teşkilatla birlikte ülkelerin siber suçlarla mücadele için uluslararası normlara uygun yasalar çıkartmaları gerekmektedir. Hiçbir ülke günümüzün vergi cenneti ülkeleri gibi siber saldırılar için birer üs haline gelmemelidir. Uluslararası hukuk kuralları ve yaptırımlar da bir an önce Birleşmiş Milletlerce geliştirilip, tüm ülkelerce kabul edilip uygulamaya konulmalıdır. Dinlediğiniz bu bölüm Endüstri 4.0'dan Toplum 5.0'a Dijital Dönüşüm adlı kitaptan alınmıştır. Daha fazla bilgi için bu kitabı internet üzerinden satın alabilirsiniz. Kitabın tüm telif hakları ve gelirleri yazarı Hayri Cem tarafından Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağışlanmıştır.